Merhabalar. Bugün sizlerle hamur mantı tarifi yapacağız. Evet, bu şekilde. Şimdi sizlerle tarifini ve ölçülerini, malzemelerini paylaşacağım. İyi seyirler dilerim. Şimdi yemeğimizin öncelikle hamur mantı dedik. Bir baş kuru soğanı rondodan geçiriyoruz. Kıymamız, bir miktar suyumuz, karabiber, pul biber ve tuzu ekleyeceğiz. Önce çok az unumuzu ekleyelim. Unumuzu ekledikten sonra kıymamızı ekleyelim. Daha sonra bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber. Ben kaya tuzu kullanıyorum. Yarım çay kaşığı da tuz koyduktan sonra rondodan geçirmiş olduğum kuru soğanları ekleyeceğim. Katı bir hamur kıvamına gelsin istiyorum. Bunu da ekledikten sonra hamurumu yoğuracağım. Suya ihtiyaç duymayabilirsiniz. Soğanımızın ve kıymanızın, ben kıymayı buzluktan çıkardım. Birazcık sulu o yüzden. Çok aşırı da unlu olsun istemiyorum. Duruma göre su ekleyeceğim, yoksa eklemeyeceğim. Çok pratik, çok lezzetli. Yaptığınızda hem ev halkı hem siz ya da misafiriniz geldiğinde yapacaksanız hem de misafirleriniz gerçekten çok beğenecek. Evet, dediğim gibi kıymamı buzluktan çıkardığım için suya ihtiyaç duymayacak gibi görünüyorum. Ama siz daha fazla yapmak isterseniz, ununu biraz daha fazla olsun isterseniz su ekleyerek de devam edebilirsiniz. Benim dediğim gibi kıyma buzluktan çıktı, o yüzden. Evet, şunu da yedirdikten sonra istediğim kıvama gelmiş olacak diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi dikkatli bir şekilde un ekledim. Ve suya ihtiyaç duymadım. Soğanın suyu ve kıymanın buzluktan çıkmış halinin suyu yeterli geldi.
Evet, hamurum hazır. Gayet güzel, ele yapışmayacak şekilde kıvamı gayet düzgün oldu. Şimdi açma kısmına geçebiliriz. Evet, hamurumuzu aldık. Öncelikle birkaç parçaya ayıracağım. Hepsi eşit olsun istiyorum. Evet, hamurumu 4 parçaya böldüm. İşimi kolaylaştırması açısından. Şimdi unla iyice yuvarlayarak şekil yapacağım. Daha sonra kesim işlemine geçeceğim. Unlanmasını sağlayın çünkü tekrar söylüyorum, birbirine yapışabilir. Bu işlemin bittikten sonra evet, tek tek kesiyorum. Evet. Bu şekilde yuvarlayıp işlemi biten mantı hamurlarımı kenara koyacağım. Çok küçük ya da çok büyük olmasına gerek yok. İstediğiniz ebatta yapabilirsiniz. Her türlü göreceksiniz. Gerçekten çok lezzetli. Evet, aynı işlemi diğerleri için de yapacağım. Evet. Ununu bol koyduğum için yapışma riski de yok. Su koysaydınız, tekrar söylüyorum, ununu arttırmak zorunda kalacaktınız. Biraz daha et tadı biraz daha az gelirdi ama gelir miydi? Gelirdi. O konuda sıkıntı yok. Evet. Sonuncuyu da yapıyorum.
Evet, yuvalama işlemim bitti. Şimdi bunları kaynayan suyuma ekleyeceğim. Evet, şimdi kaynayan suyuma yapmış olduğum köfteleri, daha doğrusu mantılarımı güzelce koyacağım. Fokur fokur kaynıyor olmasına lütfen dikkat edin. Evet. Karıştıralım. Evet, şimdi sarımsaklı yoğurdunu ve sosunu hazırlayacağım. Evet, şimdi sosunu hazırlıyoruz. Öncelikle zeytinyağımızı koydum. Yağ tercihi tamamen size kalmış. Bir yemek kaşığına yakın biber salçası. Salçamı iyice erittikten sonra özellikle ev salçasıysa gerçekten çok geç açılıyor yağın içerisinde. Ama şu anda gayet güzel oldu. Evet, şimdi yapmam gereken şey altını kapatıyorum ve çok az nane koyuyorum. Yaklaşık yarım çay kaşığı kadar. Evet, şimdi sunum aşamasına geçelim. Evet, hamur mantılarım pişti. Kıymasıyla birlikte soğanı, her şeyi içerisinde bir hamur kıvamı yaptık. Sonra da parça parça doğrayıp bunları yuvarladık ve şu anda diğer işleme geçiyorum. Yani son artık sunum aşamasına geçiyorum. Bunun için sarımsaklı yoğurt hazırlamıştım. İsteğinize göre siz sarımsaksız da yapabilirsiniz ama gerçekten sarımsak buna çok yakışıyor.
Evet, yoğurdunu bol koyacağım. Çünkü gerçekten dediğim gibi sarımsak çok yakışıyor. Evet. Bu işlemi bittikten sonra içerisine hazırlamış olduğum, daha doğrusu üzerine sosumu yerleştiriyorum. Evet, yağını az koymaya çalıştım. O yüzden çok abartı böyle dağılmıyor. Evet. Hamur mantımız hazır. Çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Ben şu anda bu verdiğim ölçüler tek kişilik mantı, hamur mantı ölçüsü. Siz isterseniz bunu arttırabilirsiniz. Çok az tüketiyorsanız bu verdiğim ölçü iki kişiye de yeterli. 100 gram kıyma, aldığı kadar un, bir baş soğan, orta boy bir baş kuru soğan, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığına yakın kaya tuzu ve ayrıyeten de içerisine bir çay kaşığı pul biber koyup hamurunu bu şekilde hazırladım. Daha sonrasında da aşamalarını zaten videodan biliyorsunuz. Ama ben yine de ölçüleri tekrar hatırlatmak istedim. Yapmanız gereken tek şey bu ölçüleri arttırmak. Ben bunun için 100 gram kıyma kullandım. Evet, afiyet olsun.